Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on beş Mayıs iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ne konuşalım? Ya merak ediyorum, kaç gündür bir gelişme oldu mu olmadı mı? Herhangi bir gelişme yok. Hangi konuda? Bu Noyanlar, Sevda Noyan'dı bir de konuşmuştu hani televizyonda, şunda bunda. RTÜK zaten bir bok yapamadı. RTÜK'ün işi para cezalarıyla, şunlarla bunlarla. Ama Cumhuriyet Savcıları denilen vatandaşlar, savcılar var memlekette. Bu Cumhuriyet Savcıları ne iş yapar? Beni ifadeye çağırdılar. Bu bayanı ifadeye neden çağırmıyorlar? Yani televizyonda çıkıp böyle bir konuşma yapmış. Götüreceğiz demiş. Benim ailem elli kişiyi götürür demiş. Nereye götürüyor? Pikniğe mi götürüyor? on beş Temmuz kursağımızda kaldı demiş. Ben şimdi çıkıp burada desem ki ben yarın Ahmet'i hastanelik edeceğim, pataküte döveceğim. İki gün sonra beni alırlar içeriye. İfade vermeye, ne yapmaya çalışıyorsun diye. Karı çıkıyor diyor ki götüreceğiz diyor ya. Silahımız da var diyor. Şu da var diyor. Hem maddi hem manevi olarak hazırız diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin adı üzerinde Cumhuriyet Savcıları herhangi bir işlem başlatmadılar. Duyduğum kadarıyla şu ana kadar. Bunun yanında başka lavuklar da var. Yani bu tip konuşmaları yapan. Onlara da herhangi bir şey başlatılmadı. Mermi gösterenler falan filan varmış. Ee, bir de Twitter'da bu yeşil noktalı lavuklar var. Yanına bir de Türk bayrağı koyuyorlar. Sanki Türkmüşler gibi. Ve Cumhuriyetimizin savcıları da herhangi bir şey yapmadan bunları bekliyor. Neyi bekliyor? Yani işlem yapmak için neyi bekliyor? Adam diyor ki götüreceğim diyor kardeşim. Pikniğe götürmeyecek, eve götürmeyecek, misafirliğe götürmeyecek. Götüreceğim demek de ben, ben yanlış algılayabilirim. Ben kötü niyetliyim de sizin her halükarda bu insanları ifadeye çağırmanız gerekiyor. Değil mi? Yani televizyonda yayınlanmış bir konuşmaya istinaden kanıta da gerek yok. İfadeye çağırmanız, kimi nereye götürüyorsun diye sormanız gerekiyor. Cumhuriyet Savcısı olan sizsiniz. Bunca sene hukuk okuyup <clears throat> savcılık yapıp Cumhuriyet Savcısı lakabını almış, ünvanını almış. Lakabı yanlış oldu. Ünvanını almış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcılarıysanız bağımsızsınız. Yargının bağımsızlığının en güzel örneği siz savcılarsınız. Görevinizi yapmanız gerekiyor. Sizleri göreve benim davet etmem gerekmiyor. Bu görev zaten size verilmiş. Bu sizin vazifeniz. Bunu Cumhuriyet savcılarının yapması gerekiyor.
Ama tıs diye bir ses duyuyorum. Hiçbir şey yok ortada henüz. Umut ediyorum pazartesi, salı sokağa çıkma <laughs> kısıtlaması var. Çarşamba günü belki, perşembe günü belki, cuma günü belki, sonra bayram haftası, hafta sonu geliyor. Olmaz. Belki, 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 belki. Bu yeşil noktalı arkadaşları çözemedim ya. Onu ben alacağım, şunu sen alacaksın falan diye bir şeyler paylaşıyorlar ya. Neyi paylaşıyorlar? Dediğim gibi klavye kahramanlığı çok kolay ya. Klavye kahramanlığı çok kolay. Öz Türkçe bir şey söyleyeyim mi? Yani onu ben alacağım, şöyle yapacağım, bunu ben alacağım. Adamın götünden kan alırlar. Siz yatıp kalkıp dua edin. Millet uykuda. Hiç kimse umursamıyor. Sosyal medyadan tepkimizi gösterelim. Terbiyesizler neyi al? Ne yaparlar biliyorsunuz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Ben böyle kötü konuşuyorum. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Memleketin çivisi çıktı. Adalet mülkün temeli olmaktan çıktı. Yahşi batıya döndük. Vahşi batıya mı döndük? Yahşi batıya mı döndük artık bilemeyiz. Komedi dünyası karıştır böyle. Ondan biraz, bundan biraz. Memleketi memleket yapan her şey kaybolmak üzere. İktidar zaten buna peşkeş çekiyor. İktidarın yalakaları var. Sessiz duran bir çoğunluk var. Herkes götünün korkusundan. Bana bir şey olmasın, işimi kaybetmeyeyim, evimi kaybetmeyeyim, ünvanımı kaybetmeyeyim, üç lira param var onu kaybetmeyeyim. Kaybetmeyin. Bundan sonra da viyak viyak viyaklamayın. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız çünkü. Yani insanlar hak etmediği hiçbir şeyi yaşamıyor. Sigara var içersen, rakı var içersen, ben var seversen, dayak var istersen. Ne diyeyim ben? <laughs> Hak ettiğinizi yaşamaya devam edin.